Selam arkadaşlar, yedi Eylül'de üzüm sirkesi yapmıştım ve sonucunu bugün sizlerle paylaşmak istedim. Normalde altı haftayı doldurmadan üzüm sirkelerini yerinden oynatmıyorum ama üzüm sirkesinin zamanı geçmeden yapmak isteyen arkadaşlar olursa diye erken bir çekim yaptım. Bu arada dediğim gibi yirmi iki yirmi üç günlük bir sirke bu arkadaşlar. Ee, çok güzel bir şekilde sirke anası oluşmuş ee, ve bu şişe artık kullanılabilir durumda. Kokusu ve lezzeti gerçekten çok güzel. Ama iki hafta daha beklemesi gerekiyor sirkenin tam tadını alması için. Daha sonra cam kavanozlara doldurup buzdolabında saklayacağım. Bu kavanozda sadece nohut kullanmıştım ve gerçekten çok güzel oldu. Sirkelerimi iki farklı üzümle hazırladım. Birini e, sirke anası koydum, diğerine nohut koydum. Bu kavanozu da sirke anasıyla hazırlamıştım. Aynı ortamda olmalarına rağmen her sirke farklılık gösterebiliyor. Bir buçuk ay içerisinde oluşumunu tamamlayan e, köy usulü sirke tarifi bu arkadaşlar. Daha önce de paylaşmıştım.